Kardeşimiz ve arkadaşımızla özellikle ben de yeni yapılan yatırımlar noktasında çok olumlu izlenim uyandıran ve iz bırakan ve Turgutlu'ya da bu cihetle hizmet eden güzel bir arkadaşımız. Aşağı yukarı 2 aya bir, 3 aya bir yeni bir yatırımın müjdesiyle bana geldi. Gerçekten bu da büyük bir başarı. Kolay değil. Bunun hazırlığını yapmak, gerçekleştirmek ve realize etmek, ete kemiğe büründürmek ve Sayın Valimle ben yaklaşık 10 aydır çalışıyorum. Erdoğan Bektaş Valimle ve bu ay içerisinde 2 tane çok kıymetli eserin ortaya çıkmasına vesile olmakta hayır yapan gibi kıymetli değil mi? Sevgili basın mensubu kardeşlerim ve değerli hazırım. Vesile olan da onu yapan gibidir diyor. Ancak tabii yapılacak çok daha güzel işler bizi bekliyor. Bunun evvela yolu kıymetli hemşerim birbirimize sahip çıkmaktan geliyor. Bugün İstanbul'da hepinizi üzen bir patlama oldu. İşte sosyal medyadan öğrendik, medyadan öğrendik, gazeteci kardeşlerimizden öğrendik ve üzüldük. Dua ettik. Allah kimseyi böylesi acılarla imtihan etmesin dedik. O itibarla daha çok çalışmamız gerektiğini hep ifade ediyorum. Çünkü terörle üzüldüğümüzde, sevgili ana ve babalarımızın acılarını yüreğimize paylaştığımızda bu mübarek günlerde bize düşen şey o terörün ve o yanlış yapan hain kitlenin karşısında dimdik ayakta olmak. Dimdik nasıl ayakta olacağız? Birbirimize sokulmadan olur mu? Abi demeden, abla demeden, hemşerim demeden, güzel insan demeden ki ben hepinizin özelliklerini biliyorum. Ve gördüğümde de mutlu oluyorum doğrusu. Sizi gördüğümde seviniyorum. Bu camiyi gördüğümde de seviniyorum. Sevgili Murat Bey, Halk Sağlığı Kurumu Başkanı Profesör Hocamızın, değerli hocamızın nezaket gösterip, büyük bir incelik gösterip sizler için gönderdiği belgeleri, kendisini imzalayıp sizlere takdim edilmesi için gönderdiği belgeleri beraberce verir miyiz arzusuna kayıtsız kalmamız mümkün değil.